Evrende zıtlıkların dansına sıkça tanık oluruz. Işık ve karanlık, yaratılış ve yıkım. Ama Güneş sisteminde bu zıtlığı, bu ikilemi kendi bedeninde taşıyan bir dünya var. Satürn'ün yörüngesinde sessizce dönen iki yüzlü bir bilmece, Iapetus. Giovanni Cassini tarafından bin altı yüz yetmiş birde keşfedildiğinde bu uydu gökbilimcileri şaşkına çevirdi. Yörüngesinin bir tarafında parlak bir şekilde görünürken diğer tarafında gizemli bir şekilde kayboluyordu. Sanki uydunun sadece yarısı vardı. Cassini, uydunun bir tarafının diğerinden çok daha karanlık olması gerektiğini doğru bir şekilde teorileştirdi, ancak bunun nedenini asla öğrenemedi. Yüzyıllar boyunca bu gizem çözülemedi. Ta ki modern uzay araçları gerçeği ortaya çıkarana kadar. Gerçek, hayal edilenden daha tuhaftı. Iapetus'un bir yüzü, taze yağmış kar gibi bembeyaz ve yansıtıcıdır. Diğer yüzü ise zifiri karanlık, kömür gibi siyahtır. Bu iki yarı, keskin bir sınırla birbirinden ayrılmaz, birbiriyle iç içe geçmiş girift desenler oluşturur. Adeta aydınlık ve karanlığın milyarlarca yıldır süren savaşının donmuş bir anıdır. Ama bu iki yüzlülük Iapetus'un tek sırrı değildi. Yüzeyinde onu bir ceviz gibi saran, Everest'ten daha yüksek dağlardan oluşan dev bir duvar vardı. Bu videoda Satürn'ün iki yüzlü uydusu Iapetus'un bu büyük gizemlerinin peşine düşeceğiz. Bir uydunun yarısının nasıl siyah boyandığının arkasındaki kozmik suçluyu bulacağız. Yüzeyindeki o devasa, tüm ekvatoru saran ve nasıl oluştuğu hala bilinmeyen o büyük duvarın sırrını araştıracağız. Ve insanlığın bu tuhaf dünyaya gönderdiği kaşiflerin gördüklerini inceleyeceğiz. Iapetus'un gizemini anlamak için önce onun normal yüzüne bakalım. Bembeyaz, buzla kaplı yarım küresi. Bu, Satürn sisteminin dış kısımlarındaki bir uydudan tam olarak bekleyeceğimiz manzaradır. Milyarlarca yıl boyunca uzayın soğuğunda donmuş, neredeyse tamamen saf su buzundan oluşan bir dünya. Bu buz o kadar temizdir ki, Güneş sisteminin en saf su kaynaklarından biri olabilir. Bu parlak yüzey, üzerine düşen güneş ışığının yüzde altmışından fazlasını geri yansıtır. Bu, ona inanılmaz bir parlaklık verir ve Güneş sisteminin en yansıtıcı nesnelerinden biri yapar. Yüzeyi sayısız kraterle kaplıdır. Bu kraterler, milyarlarca yıl boyunca uydunun maruz kaldığı şiddetli bombardımanın sessiz tanıklarıdır. Bazıları yüzlerce kilometre çapa ulaşan bu devasa yaralar, uydunun oluşumundan bu yana ne kadar çetin bir ortamda hayatta kaldığını gösterir.
Bu tarafıyla Iapetus, Satürn'ün diğer birçok buzlu uydusuna, örneğin Rhea veya Dione'ye çok benzer. Bu yarım küre, uydunun orijinal yüzeyidir. Milyarlarca yıl önce Iapetus ilk oluştuğunda muhtemelen tamamı bu şekilde parlak ve beyazdı. Bu, onun masumiyetini dış etkiler tarafından lekelenmemiş halini temsil eder. Bu, Iapetus'un olması gereken doğal halidir. Ancak bu masumiyet uydunun sadece yarısını kaplar. Diğer yarısı çok daha karanlık bir hikaye anlatır. Uydunun yörüngesinde ilerlerken sürekli olarak ön tarafta kalan yarım küresi bu parlak buzun üzerine çöken bir karanlıkla kaplanmıştır. Bu sonradan eklenen yabancı bir katmandır. Bir suçun kanıtı gibi uydunun yüzeyine yapışmıştır. Şimdi bilmecenin diğer yarısına, Iapetus'un karanlık tarafına gelelim. Cassini Regio adı verilen bu bölge, Güneş sistemindeki en karanlık yüzeylerden biridir. Üzerine düşen ışığın sadece yüzde dörtünü yansıtır, bu da onu taze asfalttan bile daha siyah yapar. Bu karanlık malzeme, organik karbon bileşikleri ve siyanür polimerleri içeren karmaşık bir kimyasal karışımdır. Bu karanlık malzeme nedir? İlk başta bilim insanları bunun uydunun kendi içinden gelen bir tür volkanik materyal olabileceğini düşündüler. Belki de buz volkanları yüzeye karanlık, karbon zengini bir çamur püskürtmüştü. Ancak bu teoride bir sorun vardı. Karanlık malzeme, kraterlerin tepelerinde değil, zeminlerinde ve ekvatora yakın bölgelerde yoğunlaşıyordu. Bu, malzemenin yukarıdan, yani uzaydan geldiğini gösteriyordu. Iapetus, yörüngesinde dönerken her zaman aynı yüzünü Satürn'e dönük tutar, tıpkı Ay'ın dünyaya yaptığı gibi. Ama aynı zamanda yörüngesinde ilerlerken de her zaman aynı yüzünü ileri dönük tutar. Iapetus, milyarlarca yıldır yörüngesinde görünmez bir toz bulutunun içinden geçiyordu. Peki bu karanlık tozun kaynağı neydi? Bu kozmik dedektiflik hikayesindeki katil kimdi? Bu sorular, gelecekteki görevlerin Satürn sistemine geri dönmesi için en güçlü nedenlerden bazılarıdır. Iapetus, bize evrende hala ne kadar çok şey öğrenmemiz gerektiğini hatırlatan bir anıttır. Satürn'ün bu iki yüzlü ve gizemli uydusu hakkındaki bu derinlemesine yolculuğumuzu beğendiyseniz, kanalımızı büyütmemize yardımcı olmak için videomuzu beğenmeyi ve bu tuhaf dünya hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Gelecekteki kozmik maceralarımızı kaçırmamak için abone olup bildirimleri açarak ekibimize katılın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.